Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan tam sayıları tanıma ve sayı doğrusunda gösterme ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yönlü sayılarla ifade edildiğinde pozitif bir sayı belirtir? Pozitif neydi arkadaşlar? Artıydı. yüz kırk beş T L borç, bu nedir? Eksidir. A şehrinin deniz seviyesinden yüksekliği yedi yüz yirmi metredir. Denizden yüksekliği dediği için bu pozitif kabul edilir arkadaşlar. Kars'ta hava sıcaklığı sıfırın altında, bu nedir? Eksi beştir. Sıfırın altında dediği zaman negatiftir. Deniz seviyesinin on beş metre altındaki denizaltı. Bu da nedir arkadaşlar? Denizin altında olduğu için eksi ifade edilir. Doğru cevabımız pozitif dediği için B şıkkıdır. İkinci sorumuz, yukarıdaki sayı doğrusunda üçgen ve kare yerine yazılacak tam sayılar hangi şıkta doğru verilmiştir? Şimdi burada sıfır başlangıç noktasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sıfırdan geri olanlar negatif, ileri olanlar pozitif. Artı bir, artı iki, bakın kare artı ikidir. Geriye doğru eksi bir, eksi iki üçgen nedir arkadaşlar? Eksi üçtür. Eksi üç ile artı iki, doğru cevabımız C şıkkı. Şimdi şunu diyebilirsiniz, bunun işareti yok. İşaretsiz sayılar nedir arkadaşlar? Pozitif kabul edilir. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen sayılardan pozitif tam sayıyı, sayı, pozitif tam sayı sayısı negatif tam sayı sayısından kaç fazladır? Yani pozitifler negatiflerden ne kadar fazladır diyor. Şimdi önce şöyle artı yazalım arkadaşlar. Artıdan kaç tane var onu bulalım. bir, iki, üç, dört, sıfır işaretsizdir, beş. Artılardan beş tane var. Şimdi eksileri sayalım. bir, iki, üç tane. beşten üç çıkarsa kaç kalır? iki tane fazladır diyoruz. Dördüncü sorumuz. Sayı doğrusunda eksi dört ile altı arasında kaç tam sayı bulunmaktadır? Şimdi eksi dörtten başlayarak yazalım arkadaşlar. Eksi dört ve altıyı almıyorsunuz. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. altıyı da almadım. beş tane burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sayı bulunmaktadır. Doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz, yukarıdaki sayı doğrusunda üçgen, yıldız ve kare yerine yazılacak tam sayılar hangi şıkta doğru verilmiştir? Hangi şıkta verilmiştir? Şimdi burada arkadaşlar sıfırın hemen gerisinde ne vardı? Eksi bir vardı. İlerisinde ne vardı arkadaşlar? Artı bir, artı iki ve artı üç vardı. Şimdi üçgen eksi bir olacak. Diğeri ise eksi artı iki ve artı üç. Eksi bir artı iki artı üç. Doğru cevabımız A şıkkı.
Altıncı sorumuz, aşağıdaki tam sayılardan hangisi sayı doğrusunda yirmi beş ile eksi yirmi tam sayılar arasında bulunmaz demiş. Şimdi burada arkadaşlar e, baktığımız zaman e, on beş bulunur. biri artı bir eksi olduğu için sıfır bulunur. E, yirmi dört, yirmi beşten sonra arkadaşlar ne vardır? yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki diye e, yirmi dört de bulunur. Bu artıdır. Eksi yirmi beş arkadaşlar bulunmaz bu aralıkta. Eksi yirmiden sonra yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yani bu aralığın dışında kalır. Yedinci sorumuz, aşağıdaki tam sayılardan hangisi sıfıra daha yakındır? Şimdi arkadaşlar şöyle diyebilirsiniz, mutlak değeri en küçük olan sıfıra en yakındır. Baktığım zaman mutlak değeri en küçük olan arkadaşlar burada hangisidir? yirmi birdir. Sıfırın yirmi bir birim sağında olan sayı. Doğru cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuz, aşağıda verilen ifadelerin tam sayı karşılıkları hangi seçenekte yanlış verilmiştir? Ee, Ahmet'in kantine on T L borcu. Doğru arkadaşlar, borç. Marketin günlük karı, kar nedir? Artıdır. Doğru. Sıcaklık sıfırın altında on beş derece. Altında dediği zaman ne olması gerekiyordu? Eksi olması gerekiyordu. Deniz seviyesinin on beş metre altı nedir? Eksidir. Doğru cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu sorumuz, kar zarar durumları dikkate alındığında ne kar ne de zarar etmesi durumu aşağıdaki sayılardan hangisiyle ifade edilir? Arkadaşlar ne kar ne zarar nötr, yani sıfırla ifade edilir. Yani artı eksi birbirini dengelemiş gibi düşünün. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Onuncu sorumuz, aşağıda verilen ifadelerden hangisindeki durum negatif tam sayıyla gösterilir? Arabanın fiyatı iki yüz bin T L artmış. Bakın bu pozitiftir. Uçak yerden üç bin yedi yüz elli fit yukarıda. Bu pozitiftir. Evimiz giriş katın, girişin iki kat aşağısında. Aşağısında dediğine göre nedir arkadaşlar? Negatiftir. Futbol takımımız üç gol attı. Bu da nedir? Artı ile ifade edilir. on birinci sorumuz, artı beş ile eksi beş arasında kaç tam sayı vardır diyor. Bunları yazarak gösterelim. Eksi dört, eksi üç, eksi iki. Az olduğu zaman yazalım arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi burada arkadaşlar bu sınır değerleri sakın almayın. Arasında dediği zaman sadece ara değerler alınır. dört tane burada, dört tane de burada, sekiz, bir de bu var dokuz. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, on ikinci sorumuz, aşağıdaki tam sayılardan hangisi artı on iki ile eksi on iki arasında değildir demiş. Bakalım arkadaşlar. Ee, şimdi artı dokuz bu aralıktadır. Mesela on bir, on dokuz diye yazarsam bu var. Eksi on bir bu aralıktadır arkadaşlar. sıfır zaten bir artı bir eksi olduğu için sıfır mutlaka vardır. Eksi on üç bu iki sayının arasında değildir. Eksi on ikinin e, solunda, yani bir ilerisindedir arkadaşlar. Bu aralığa girmez.
Evet, on üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Eksi üç sıfırın solundadır. Evet arkadaşlar, sol taraftadır. Eksi beş eksi ikinin sağındadır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. sıfır. Şimdi eksi bir, eksi iki, eksi üç. Biraz çirkin oldu ama. Eksi dört, eksi beş. Diyor ki eksi beş eksi ikinin sağındadır. Eksi beş eksi ikinin sağında değil, solundadır. Bu hatalı arkadaşlar. Eksi on dokuz eksi otuzun e, sağındadır. Bakın bu üsttekiyle ters. Bu doğru arkadaşlar. Yaptığım zaman eksi on dokuz bu tarafta olur. Eksi otuz daha geride olur. Yani eksi on dokuz sağa kalır. Sıfırın sağındaki tam sayılar pozitif tam sayılardır. Evet, solundakiler de negatif tam sayılardır. Doğru cevabımız B şıkkı. on dördüncü sorumuz. Yukarıda eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda noktalara karşılık gelen harfler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu harflerin yerine yazılamaz demiş. Şimdi eksi on beş var, eksi on üç var. Arasında bir sayı var. Demek ki bu nedir? Eksi on dörttür arkadaşlar. Eksi on dört yazılabilir. on beşten geriye ne var? on altı ve ne var? on yedi. on altı ve on yedi de yazılır. Eksi on iki yazılamaz. Eksi on ikinin yeri şurası arkadaşlar. Ee, bu yazılamaz. Harflerin yerine yazılamaz demiş. Doğru cevabımız D şıkkıdır. on beşinci sorumuz diyor ki sayı doğrusu modeli üzerinde verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Birazcık şöyle küçültelim. Şimdi buraya başlangıç noktası demiş. Buraya negatif tam sayılar, buraya pozitif tam sayılar ve tam sayılar demiş. Şimdi arkadaşlar negatife dikkat ederseniz sıfırı da negatifin içine almış. Şimdi hangisinde hata yapılmıştır, hangisi yanlıştır? Negatif tam sayılar hatalıdır. Çünkü sıfır negatif değildir. Şöyle olması gerekiyordu. Pozitif tam sayılar evet doğru. Başlangıç noktası doğru. Tam sayılar evet negatif ve pozitifleri alıyor içine. Evet. Evet. Son sorumuzmuş zaten arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan tam sayıları tanıma ve sayı doğrusunda gösterme ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.